Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlarım? Arkadaşlar iki renkli bir tığ çalışması yapacağız inşallah. Ee, yapacağımız çalışmayı bebek kıyafetleri, bebek battaniyesi gibi yerlerde rahatlıkla kullanabileceğimiz, bir de artan iplerimizi değerlendirebileceğimiz bir model. Fazla vakit kaybetmeden hemen modelime başlamak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Zehra Cam yüz altmış bir'de Instagram hesabım. Orada da takip, beğeni, yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum dostlarım. Arkadaşlar hadi bismillah diyerek örgümüze başlayalım. Şöyle zemin kısmı için zincirimizi çekerek modelimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayısı vermeyeceğim arkadaşlar. Uzunca bir zincir çekin ki e, eksik kalıp da son, e, işinizin sonunda sizi bunaltmasın. En azından zincirimiz fazla olursa bizim için de iyi olur. Fazlasını keseriz ama eksik gelirse oraya bir şey yapamayız. Şöyle uzunca bir zincir çekiyorum. Turuncu ipimle başladım. İlk ipim bu olsun. Şuradan dönüyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci göze batarak şöyle üçte çektiğim bir trabzan yapacağım buraya. Hemen yan gözüne batarak bir trabzan daha yapacağım. Buraya dört tane trabzan yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Dördüncüyü de yaptım. Bir de kenar döndüğümüz e, zincirli kısım vardı. Toplamda baktığım zaman beş tane trabzanımın olması gerekiyor burada. bir, iki zincir çekiyorum. Alttan iki göz atlayıp üçüncü göze şu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir, hatta beş zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört göz atlayıp dördüncü göze batıyorum. Şu şekilde. beş zincir çektim, alttan dördüncü göze battım. bir, iki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. bir, iki göz atlayıp şu üçüncü göze bir trabzan yapıyorum. Ve yan yana beş tane trabzan yapmam gerekiyor. Örgümüz, örgümüz iki renkten oluşuyor arkadaşlar ve iki sıradan oluşuyor. dört tane trabzanım oldu. Bu da beşinci trabzanım. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki göz atlayıp üçüncü göze Sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, bir, iki, üç, dördüncü göze batıyorum. bir, iki zincir, bir, iki göz atlayıp üçüncü göze batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıramın sonuna kadar gideceğim. Arkadaşlar ilk sıramızı bu şekilde bitirdik. Bakın sıramın sonuna geldiğimde gene beş tane trabzan yaptım. Bu kenarda bu ipimi bıraktım. Şimdi şu baştan tekrar ikinci rengimizi bağlayacağız. Hemen şu köşedeki zincirle döndüğümüz kısımdan tığımızı geçirdim. Şöyle ikinci rengimi sabitliyorum. Şuraya zincir çekerek başladım. İlk etapta burası için üç zincir çektim. dört, beş, altı, yedi zincirle çektim arkadaşlar. Hatta bir zincir daha çekeyim de kasmasın örgümü. Şu şekilde sekiz zincirimi şu baştaki trabzanın tepesine şu şekilde sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım arkadaşlar. Şu ortadaki gözümüz vardı ya, hani beş zincirli gözümüz. Oranın içine geçip şu şekilde yan yana içine altı tane trabzan doldurmam gerekiyor. iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya altı zincir, e, trabzanla doldurdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve şu kenardaki trabzanın, bakın şurada beş tane trabzanlarımız var diyor. Onun tepesine şu şekilde batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar en sondaki trabzanın tepesine şu şekilde batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu ortadaki bir alt sırada beş zincirle geçtiğimiz köprü kısımların içine altı tane trabzan dolduruyorum. iki oldu. üç oldu. dört, beş, altı. Yani şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Eğer ben mesela şimdi ben şu kısımlarda, şu alt kısımlarda iki zincirle geçiş yaptım. Şu üst, şu sırada yani üç zincirle geçiş yapıyorum. Çünkü bu ipim alttaki ipime göre birazcık ince geldiği için, eğer ipiniz aynı ölçüdeyse iki zincirle de geçiş yapabilirsiniz. Yani zincir ayarlarını kendi elinize göre ayarlayın arkadaşlar. üç çektim, siz iki de çekebilirsiniz veya benim gibi üç de çekebilirsiniz. Şu alt kısımda iki çektim. Belki burada da üç çekmeniz gerekecek. Hani örgümüz kasmasın kendisini. Şimdi bu sırada Sonuna kadar bu şekilde gitmek istiyorum arkadaşlar bu rengimle. Aynen şu şekilde başa kadar gideceğim. Arkadaşlar son kısma geldiğim zaman bakın trabzanlarımı yaptım. Son kısımdayım. Şuranın üzerine beş zincirimi çektim. Ne yapıyorum? Şu en sondaki trabzanın şu tepesine şu şekilde batıyorum ve sık iğne ile bunu buraya sabitliyorum. Burada elimdeki ipimi bırakıp diğer turuncu rengime geçeceğim. Şu şekilde hemen son bıraktığım yerden tığımı şu şekilde alıyorum ve buraya şöyle bir ikisini sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek dönüyorum. Döndüğüm zaman şimdi şu boş köprünün içine arkadaşlar beş tane trabzan yapacağım. Yani dört tane buraya yapacağım. Bir tane de bu zincirle döndüm ya. Bir de o olacak. beş tane trabzanım olacak. Bakın şu şekilde. Zinciri de saydık. Bununla birlikte iki oldu. üç, dört, beş trabzan oldu. Bakın yan yana. Şu ipimi şu kenara alayım. Şimdi ipim orada elimin altında, beni bunaltmasın. Evet. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra arkadaşlar bir, iki zincir çekiyorum. Bakın burada. Şimdi burada ufak bir işlem yapacağız. beş trabzanımı doldurdum. iki zincirimi çektim arkadaşlar. Tığımı hiç dolamadan şu şekilde şuradaki trabzanımızın şuradan giriyoruz arkadaşlar. Şuraya bir sık iğne ile işlem yapıyoruz. Tekrar şu yandaki trabzanın içine şu yandan tığımızı takarak şöyle bir sık iğne de buraya yapıyoruz. Üçüncü gözün içine şu yandan batarak bir sık iğne buraya. Yani burada bizim beş tane, pardon altı tane trabzanımız var ya şu alt kısımda. Altısının da şu aralarından gire çık arkadaşlar sık iğne yapıyoruz. Bu da bizim sonuncu trabzanımız. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu orta göze geçiyorum arkadaşlar. beş tane trabzan yapıyorum. Bakın örgüm şu an bu şekilde. üç oldu. dört oldu. beş oldu. Şu şekilde bir işlem yaptık. Arkadaşlar şu iki çektiğim yerlerin zincirlerini ben üç çekmek istiyorum. Bu ipimde de kassın istemiyorum. bir, iki, üç zincir çekelim burada da. Tekrar ne yapıyoruz? Şu ortada beş altı tane trabzanımız var ya. Şu yanından geçerek şöyle sık iğneyle buraya bir işlem yapıyoruz. Tığımızı hiç dolamadan hemen yan gözündeki trabzanın arkasında arasından girip sık iğneyle burayı bağlıyoruz. Şu yandan geçip sık iğne yapıyoruz. Yandan geçip sık iğne. Bak, ipimin katı kaldı. Şu şekilde.
altı tane trabzanımızın bu aralarından şu şekilde altı tane sık iğneli kısım yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekmeye karar verdik. Tığımızı doluyoruz. Şu ara göze beş tane trabzan yapıyorum. Yani şu an bu şekilde bakın örgümüz. Sonuna kadar böyle geleceğim. Sıramın sonuna geldiğim zaman arkadaşlar bakın köprünün içine beş, dört tane trabzanımı yaptım. Bir tığımı doluyorum. Son trabzanımı da bu zincirle yaptığım kısmın içinden geçerek şöyle bir trabzan da buraya yapıp beş tane trabzan yapıp burayı burada bırakıyorum. Örgümüzün burası arka kısmı arkadaşlar. Şimdi ön kısmına şu şekilde baktığımızda bakın şöyle önünden değişik değişik güzel bir görüntü çıkacak. Daha yukarıya doğru çıktığımız zaman daha güzel olduğunu göreceksiniz. Şimdi turuncu ipimizi burada bıraktık. Geliyoruz buradan krem rengi ipimizle işlemimize devam ediyoruz. Şuradan tığımı geçiriyorum. Şöyle buraya sabitledim bunu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu baştaki trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum burada arkadaşlar. Bakın üç zincirimi çektikten sonra tığımı doluyorum. Şu en ortadaki, yani bir, iki, üç, şu ortadaki kısma batıyorum arkadaşlar. Buranın içine, aynı gözün içine altı tane trabzan yapıyorum. Şöyle üçte çektiğim altı tane trabzan yapıyorum. dört oldu. beş oldu. Bu da altıncı. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu kısma batıyorum arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın şu sonuna batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu en orta noktaya batıp arkadaşlar aynı gözün içine altı tane trabzan yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı. Bu sırayı da bu şekilde götüreceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar buradaki altı tane trabzanımı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıramın sonuna geldim bakın. Şuradaki kısma batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Köşedeki şu trabzanımın şu üstüne batarak bu rengimi de burada bitiriyorum ve gene hemen diğer rengime şu şekilde bakın arasından ikisini bir geçirerek şu şekilde bunu buraya sabitliyorum. Şu diğer rengimi tekrar kenara alayım. Beni bunaltmasın. Burada şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincirle döndüm. Hatta bir zincir daha çekeceğim. beş zincirle döndüm ve boşluğun içine şu şekilde dört tane trabzan yapacağım. üç, dört oldu. Bir de kenarda vardı. beş tane trabzanım olmuş olur. Oluşmuş oldu. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir önceki seferde şuradaki dolgularımızı şu şekilde aralarından almıştık. Şu şekilde her birinin arasından almıştık. Şimdi burada bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Yani şuradan değil de arkadaşlar. Şimdiki seferde de şöyle şu trabzanlarımızın şu arka kısmından alıyoruz. Bakın tığımızı buradan taktık. Buraya bir sık iğne yaptık. Hemen yandaki gözün, yandaki trabzanın arasından şöyle yandan girerek bir sık iğne de oradan yaptık. Arkasından şu yandan girerek altı tane trabzanımız var. altı tanesine de ayrı ayrı şu arka kısımlarından girerek şöyle sık iğneler yapıyoruz arkadaşlar. beş oldu. Şu da son trabzanı. Bakın. Bu şekilde bir görüntü olması gerekiyor. Tekrar sökeyim, tekrar yapayım arkadaşlar. Zincirim de söküldü. üç zincirimiz var burada. üç zincirden sonra şu bir alt sırada şuradan alıp mesela şu şekilde yapmıştık değil mi? Şu şekilde yapmıştık. Şu kısmı. Ama şimdi bu seferkinde şuradakinde arkadan alıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde giriyorum ve aralardan şu şekilde tığımı geçirerek trabzanlarımı, şey sık iğnelerimi yapıyorum. altı tane trabzanımın aralarına altı tane sık iğne yapıyorum. Yani şu görüntüyü elde etmek istiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç zincirden sonra tığımı doluyorum arkadaşlar. Şu orta göze batıyorum. altı ta-, beş tane trabzan yapıyorum buraya.
üç oldu. dört, beş. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geliyorum buradaki trabzanların şöyle elimle arkasından şu şekilde sık iğneler yaparak örgümü devam ediyorum. Eliniz alışınca çok kolay gelecek arkadaşlar. Sakın zor diye modelinizi yapmaktan vazgeçmeyin. Gerçekten çok güzel, bir de çok zevkli bir model. üç zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde şöyle örgümüzün görüntüsü. Çok şık bir model oluyor. Bittiği zaman, birazcık ilerlediği zaman göreceksiniz, bana hak vereceksiniz. Ben sıramı sonuna kadar bu şekilde gideyim. Arkadaşlar sıramın sonuna geldim. beş tane trabzanımı buraya yaparak burayı burada noktalandırdım. Ben şimdi birkaç sıra daha yapacağım. Modelimizin tam görüntüsünün nasıl olduğunu göreceğiz. Yani bir, bir sonraki sırada şu alt kısımdaki gibi önden alacağım. Bir sonrakinde de bunun gibi arkadan alacağım sık iğnelerimi. O şekilde yaparak dikkat ederek yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, birkaç sıra daha yaptım modelimi. Bu şekilde bakın. Modelimiz ilerleyecek. Eğer isteyen olursa, yapmak isteyen olursa şöyle daha da yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası arka kısmı. Burası da ön kısmı modelimin. Yapacak arkadaşlar için değişik bir model olduğunu düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.